Zafer!
Zarife!
Zarife kızım!
Zarife! Ne oldu muhtar, buldunuz mu?
Zarife! Bütün köyü aradık, bulamadık.
Bulana kadar arayın muhtar.
Bu kadar tamam. Lazım dönelim.
Neden?
Dönelim Alex. Yarın yine ararız. Ee, belki de eve dönmüştür.
İstersen bırakalım, kurda kuşa yem olsun ha muhtar. Nasıl olsa yüksüzem yetim. Arayanı yok, soranı yok.
Alex, yapma böyle Alex.
Çok merak edeyim. Sizin evladınız olsaydı bu kadar kolay vazgeçer miydiniz? İsteyen düner. Ben yalnız ararım Zarife'yi. Zarife!
İsmail, sen Baytar Efendi eve götür. Necmi, siz de gidin. Hadi, siz de benimle gelin, beraber arayalım. Zarife! Zarife! Zarife!
Dede! Dede gel buldum! Ne yapıyorsun sen burada?
Alex!
Ha?
Alex!
Neredeydin sen? Ha? Neredeydin sen? Çok korkuttun bizi. Daha bir kere yapma, tamam mı?
Tanrıma şükürler olsun. Bulduk kızçeyi.
Ne oldu? Hayırdır?
Cezmi kumandan vuruldu kaymakam bey.
Ne?
Girin.
Kusura bakmayın ama güvenlik sebebiyle bu sorguyu yapmak mecburiyetindeydik yüzbaşı.
Anlıyorum binbaşım.
Gidebilirsiniz.
Emredersiniz.
Ben gideyim Fatma.
E haydi. Güle güle babiş.
Haydi. Akşama görüşürüz kızçeler. Haydi odima, odima, odima. Aa, odima. Çamuş. Çam. Odima ben. Odima.
Zabit. Emrimizdeki bütün askerleri toparlayın. Derhal yola çıkıyoruz.
Kardeş. Marek sorayım. Bu gece baskın mı var?
Var.
Hangi köyü basayız Dimitri?
Yorgi.
Söyle.
Kapa çeneni, git getir su bana. İyi ki gebertmedik bunu. Yaray bile işlere.
Nereyi basayız?
Gece burasını bastık.
Evet.
Burada aradılar bizi.
Evet.
Neresini basacağız?
Feveran küvi. Sütçü Ramiz'in küvi.
Sütçü Ramiz'in ailesi. Sizin de sonunuz geldi. Kara kalpaklı artık yok yardım etsin size. Korusun sizi. O yok. Ama bu kolun, bu kolun borcunu siz ödeyeceksiniz.
Misafiriniz var hanımefendi.
Kimmiş?
Benim Feride.
Ahmet abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muzaffer.
İstanbul'da olduğunuzu bilmiyordum.
Ne zaman geldiniz?
Yeni geldim. Feride. Mustafa... Mustafa yaşıyor.
Evet biliyoruz.
Haberiniz var demek.
Evet var.
Onu burada Harbiye nezaretinde tutuyorlar.
Abim İstanbul'da mı?
Tahmin etmeliydik.
Size söylemem gereken mühim şeyler var. Mahpeyker teyze nerede? O da duymalı söyleyeceklerimi.
Annem. Annemi kaybettik Ahmet abi. İlk önce bu mektubu aldık. Gülsıçan'dan, Dilaver Kaymakam'dan geldi. Mustafa abimin cephede şehit düştüğünü söylüyordu. Annem haber alır almaz fenalaştı.
Haftasına kaybettik Mahpeyker teyzeyi.
Başımız sağ olsun.
Sonra da bu mektubu Muzaffer abim getirdi.
Mustafa hayatta olduğunu yazmış bana. Ve ailesine iletmemi istemiş.
Sen mektubu getirirken takip etmiş olmalılar.
Böylece Mustafa'nın gerçek kimliği tespit edildi. Allah kahretsin.
Mustafa'nın İstanbul'a getirildiğini herkesten gizlediler. Beni saldıklarına göre sorgusu bitti.
Şimdi ne olacak Ahmet abi? Ne yapacaklar Mustafa abimi?
Mahkemeye çıkaracaklar.
Beni abime götürün.
Buna izin vermezler Feride.
Ben abimi görmek istiyorum. Lütfen. Son bir kez dünya gözüyle abimi görmek istiyorum.
Elimizden geleni yapacağız Feride.
Odima, Kamuş, Odima. Hasan? Ne oluyor burada?